Bu aşkı es geçmek kaderin elinde mi? İstanbul'a aşık oldum, şehir uyumaz. Olay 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 olay, olay olacak aşkımız. Kolay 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 kolay, çıkmayacak akıllardan. Olay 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 olay, olay.
Sevgili World Plus T V izleyicileri, kim demiş dostluklar bir gün biter, çıkar ilişkisine dayanır, maddiyat araya girer, eşler araya girer, sevgililer araya girer diye. Bizim dostluğumuz hiç bitmedi Erdal Hocam'la. Erdal Hocam Mersin'den gerçekten Türkiye ismini yazdırdı. Onu çok seviyorum. Her programın da göz bebeği oldu ama şimdi World Plus T V'de aslında kendi program yapıyor. Biz bugün farklılık yapalım dedim. Özlemişim onunla program yapmayı sevgili izleyiciler. Birlikte böyle güzel sohbet havasında bir program yapacağız Erdal Hocam'la.
Ben daha çok özlemişim. Ben söyledim zaten. İlle beraber yapalım diye.
<laughs> Erdal Hocam, hayatta her şey değişiyor.
Bir günde de.
on yıl önce program yapmıştık sizinle.
Çünkü sizin orada daha zor.
<laughs>
<laughs> Burası daha kolay. Oradan yönetmek zor gerçekten. İşin daha zor ve bunu sen mükemmel yapıyorsun.
Teşekkür ederim Erdal.
Ne kadar yerini doldurmaya çalışayım dedim, olmadı.
Yo yo, olur mu?
<laughs>
Siz üstadsınız Erdal Hocam. on yılda hayatımızda neler değişti?
Değişti.
Kaç program yaptınız on yılda?
Sen evlendin, ben boşandım, sen boşandın, ben evlendim.
<laughs> Ya hayatta neler değişiyor sevgili izleyiciler.
Dolayısıyla neler değişti.
on yıl diyoruz ama
Ama hep ileriye bakıyoruz, daha yükselerek gidiyoruz. Önemli olan bu, geriye bakmamak ve sağlığımıza iyi bakmak.
evet, tüm ulusal kanallarda program yaptın Erdal Hocam hemen hemen.
Ve aynen. Ama seninle aldığım zevki hiçbir yerden almadım.
Ben e...
Gerçekten bütün ulusal televizyonlarda çıktım. Ee, hala da çağıranlar oluyor ama seninle ayrı bir zevk. Çünkü derler ya, ilk göz ağrımsın. Gözümüzü açtık, seni gördük.
<laughs>
Programa başladık. Ee, çünkü ben senin yanında daha rahat böyle.
Hiç sanki programda değil de sohbet ediyormuşuz gibi hissediyorum.
Ben de Erdal Hocam. Evet, aynen Erdal Hocam. Yani şöyle baktığımız zaman Erdal Cücük efendim bütün ulusal kanallarda hemen hemen program yaptı. Erdal Cücük dedik. Erdal Cücük ismi Mersin'den Türkiye'ye. Biz ilk size söylediğimizde hocam ya Gamze öyle yapmayalım, abartmayalım demiştiniz. Hatırlıyor musunuz hocam?
Evet.
Erdal Cücük Mersin'den Türkiye'nin yükselen markası demiştim. Gerçekten de öyle oldu.
Abartıyorsun dedik. Evet.
Evet, abartma Gamze demiştiniz.
Evet.
Şimdi
Ee, gerçekten e, senin gibi e, Gülgün Feyman, Zahide Yetiş gibi e, ünlü e, programlara katıldık. E, gerçekten e, mesela Zahide Yetiş dedi, hocam dedi, konuyu boş ver dedi, biz seninle muhabbet edelim dedi. Böyle daha güzel reyting yapıyoruz dedi.
evet. <laughs>
Hiç dedi obeziteyi falan bırak dedi. E, ama senin yanında daha rahatım tabii, onu söyleyeyim.
Şey şarkı var ya sevgili izleyiciler, dostluklar hiçbir zaman bitmiyor. Gerçek dostluklar bitmiyor.
Evet.
Ne çıkar için içine giriyor, ne maddiyat ne de başka bir şey. Hiçbir zaman ne Erdal Hoca'dan vazgeçtim ne de Erdal Hocam bizden vazgeçti. Ee, aynı bedende can gibiyiz. Kim söylüyordu Erdal Hocam onu? Aynı bedende can gibiyiz.
Bülent Ersoy söylüyordu. Başka söylemiyor mu?
Bülent Ersoy mu söylüyordu?
Evet.
Ne şarkı ama? Dostlar da bir bence.
Severim. Severim.
Dostluklar da bir. Sevgili izleyiciler, evet Erdal Hoca'dan bahsediyoruz, obezite diyoruz. Bin değil, iki bin değil, kaç bin hastayı ameliyat etmiş bir doktordan bahsediyoruz. Ya bu işin artık piri olmuş. E, obezite hakkında gerçekten artık e, bence Erdal Hoca'nın kimse eline su dökemez. Ben öyle görüyorum Erdal Hocam.
Yok, öyle kabul etmiyorum da ama bu işi iyi yapan meslektaşlarımız var. Ama e, çok çoğaldık. Benim zamanımda çok az kişi yapıyordu. Şimdi e, çok fazla kişi yapıyor. Tabii çok fazla kişinin yaptığında da bir baş ağrıları olabilir. Çünkü bu olay tamamen tecrübeye dayalı bir şey.
Neden çok fazla hocam? Niye seçiyorlar bu alanı?
Çünkü e, güzel para getiren bir ameliyat. E, hem devlet güzel paralar veriyor hem insanlardan geliyor. Yani e, maalesef Türkiye'nin ekonomik şartları da belli. Cerrahlarımız daha çok o yöne yöneldi. E, yani standart yapan yok. Herkes yapıyorum diye çıkıyor ama bu ameliyat tamamen tecrübe işi. Çünkü insan sağlığı çok önemli bir şey. E, yani e, hata kabul etmeyecek bir meslek cerrahi. E, dolayısıyla da e, ama şu gerçek, e, ülkemizde bu işte gelişmeler çok yüksek düzeyde. İnsanlar rahat olsunlar, korkmasınlar. Amerika bu ameliyatlara bin dokuz yüz altmış beşlerde başladı. Biz daha yeni yeni şeyiz. Daha şurada yirmi yirmi beş yıl oldu.
E, ama şunu söyleyeyim, e, cerrahi konusunda çok ileriyiz. Yani kongrelerde görüyoruz, yurt dışından bir sürü hocalar, cerrahlar geliyor. E, kıyaslama yaptığımızda biz küçümsenmeyecek derecede çok ileri düzeydeyiz.
Peki Erdal Hocam, teknoloji ilerliyor. Teknoloji ilerledikçe ameliyat şeklinin standartları da değişebiliyor. Bunun için tekrar eğitimler başlanıyor mu? Tekrar eğitimler alınıyor mu? Ya da kişi diyor ki ben öğrendim her şey yeterli oluyor diyor mu? Teknik açılar değişebiliyor değil mi Erdal Hocam?
Vallahi hiçbir şeyde e, öğrendim demek yetmiyor. Kendini devamlı geliştirmek gerekiyor. Ben işte yirmi senedir yapıyorum ve hala e, bütün kongreleri kaçırmamaya çalışıyorum. Çünkü oradan öğrendiğin ufak bir e, şey büyük bir gelişme sağlıyor insan hayatında. E, demek istediğim şu, işine dört elle sarılacaksın. Çünkü insan hayatı bu. E, herkes hastayım diye gelmiyor. Yani e, maalesef obezite hastalık olarak görünmüyor. Halbuki dünyada şu an birinci sırada. Ölümlerin de en sık nedenlerinden biri. Sigaradan önceye geldi. E, ve bunun bir sürü önlemleri alınmaya çalışılıyor. Bir sürü tedaviler bulunmaya çalışılıyor. Dünya, özellikle Amerika birinci sırada bu. E, çünkü yüzde yetmiş beşi Amerika'nın kilolu.
Evet.
Biz de onları çok yakın takip ediyoruz. Şu an Avrupa'da dördüncü e, sıradayız obezitede.
Hmm.
Yani şu hesaplanıyor, iki bin otuz yılında her iki kişi, her iki kişiden biri kilolu olacak.
Türkiye mi dördüncü sıraya girdi?
Yani bu da büyük bir rakam. Çünkü artık küçük çocuklara kadar indi bu rakamlar. Neden? Çünkü e,
Fast food mu beslenildiği için yoksa organik olmadığı için mi her şey?
tabii yani fast food'lara çok kolay yet- yani bir telefonla bile her şeyi evine isteyebiliyorsun. Artık anne baba çalıştığı için çocuklar evde yalnız, hareketsiz, devamlı bilgisayar başında, bir telefonla bile bütün siparişleri yapabiliyorlar. Çocukların hoşuna gidiyor lezzet bakımından. Ee, anneler kolaylık bakımından fazla uğraşmıyorlar.
Evet.
Yani bizim zamanlarımızın sebze yemeklerini unuttuk maalesef. Yani yani taze fasulyeler, bamyalar, güveçleri unuttuk.
Ya kuru fasulyeler kaynardı değil mi? Kemikli etlerle.
Çocuklar tamamen pizza, hamburger, makarna, pilav böyle besleniyorlar. Yüksek karbonhidratla besleniyorlar. Ondan sonra insülin direnci diye bir şey gelişiyor. İnsülin direnci genetik değil. Sonradan kazanılan bir şey. İşte neler sebep oluyor? Uykusuzluk, yüksek karbonhidratlı beslenme, hareketsizlik, stresli yaşam.
Dolayısıyla insülin direncini sağlıyor. İnsülin direnci ne? Şimdi pankreas diye bir hormon, e, organımız var. Bu insülin salgılıyor.
Evet.
İnsülin salgılandığında e, normalde şekeri alıyor. Biz bir şey gıda yediğimizde o şekere dönüşüyor. Şekeri hücre içine veriyor. Ama insülin direnci geliştiğinde e, hücre içine giremiyor şeker. Dolayısıyla yakıt olarak kullanmıyor. Bu tekrar beyinden pankreasa tekrar salgılanıyor.
Hmm.
Tekrar salgılanıyor ama hep direnç olduğu için işte karaciğer yağlanması, e, uyku apnesi, şeker hastalığı, kalp krizi, bir sürü hastalıkları beraberinde getiriyor. Buna metabolik sendrom diyoruz. Yani kısacası e, artık seksen yaşında kilolu bir insan göremezsiniz. Genelde bunlar erken yaşta bu sebeplerden dolayı ölüyor. Mesela insülin direnci sonra şekere dönüştüğü için böbrek yetmezliği, gözlerin kör olması veya kalp krizi, beyin kanaması, inmeler, bunlar hepsi tamamen insülin direncine ve yüksek şekere, yani kısacası bunların toplu halde görülüp metabolik sendroma neden olduğu hastalıklar.
Yeni, evet yeni nesil hocam hep gözlüklü gözlük takıyorlar sevgili izleyiciler. Biz hep bunu işte telefonun başındalar, bilgisayarın başında diyoruz ama bu beslenmeye de dayalı olarak bence gelişiyor.
Tabii tabii. Yani dolayısıyla e, kısacası çok hastalıklı bir toplum olmaya doğru gidiyoruz. Ya bunun önlemini mutlaka almamız lazım.
Erdal Hoca nasıl besleniyor? Yani şimdi ben bunu merak ediyorum Erdal Hocam. Nasıl hazır yoğurt yer misin? Sütünü nereden getirtirirsin? Ee, sebzelerini nasıl seçersin? Erdal Cücü'yü şu an sevgili izleyiciler merak ediyorsunuz.
Erdal Hoca bir defa kendini kasmıyor.
Evet.
Yani eskiden ama yaptığım kötü alışkanlıklar vardı. Sadece onları bıraktım. Bir, çayıma, kahveme şeker katmıyorum. Yani şekeri hayatımdan çıkardım.
Hiç mi şeker?
İşte kola gibi şeyler yemiyorum. Tatlı, pasta gibi şey. Çok çok seyrek kendime ödüller veriyorum tabii de. Ama daha çok sebze yemeklerini severim ben mutlaka. Yani beni yakından tanıyanlar da bilir.
Evet.
Mutlaka ben evde olacağım zaman beni kim misafir ederse sebze yemeği yapar. Yani dışarıdan olan o hazır gıdaları sevmem.
Hmm.
Dolayısıyla elimden geldiğince hareket, yani yürüyüş yapmaya çalışırım. Yani asansör kullanmamaya çalışırım. Mutlaka merdiven çıkmaya çalışırım. İnanın hani on bin kilometre yürüyelim, on bin adım atalım falan deniyor ya. Merdiven çıkma daha faydalı.
Hmm.
Günde iki defa beş katlı binada şöyle çıkıp insen o, o bile kalp krizini önler. Yani dolayısıyla e, hareket şart, beslenme çok önemli. Uykuma çok dikkat ederim mesela.
Ben
Bir gün ne yapmak istiyorum Erdal Hocam biliyor musunuz?
bana mı takılmak istiyorsun?
Evet, kameraları alacağım.
Evet. Erdal Hocam nasıl yaşıyor?
Erdal Cücük, evet yıllardır Erdal Cücük tanınıyor. Artık Türkiye çapında da biliniyor. Peki bu Erdal Cücük bu kadar örnek e, teşvik ederken, bu kadar hastalara hayat bağışlarken, onların hayatlarına dokunurken, e, izleyicilerimiz sizin hayatınızı merak ettiği için Erdal Hocam bir gün sizinle takılacağız. İnşallah kameralarla yürüyüş yaparken yemek yapmayı sever mi Erdal Cücük?
Çok severim. Çok da başarılıyım.
Ne yapar? En, en güzel yaptığı yemek nedir?
Var, yapamadığım yemek yok.
Ciddi misiniz?
Yani çok güzel sarma bile sararım.
Gerçekten.
Abartmayayım. Yani çünkü
Sevgili izleyiciler, şok şok şok. Alt yazıda da geçecek bunlar. Erdal Cücük çok güzel yemek yapıyormuş. Onun mutfağına bir gün bayramdan önce bence misafir olalım.
inşallah memnuniyetle yani sebze yemeklerinin hepsini bilirim. Ama pasta türü şeyleri bilmem. Kebap çok güzel yaparım. Yani demek istediğim e, o konuda becerikliyim.
Oo. Kilolu insanlara Erdal Hocam e, ne gibi bilgiler önerirsiniz? Neler e, yani söylersiniz?
Bir defa ideal kilo deyince en yüksek kilomuz aklına geliyor. Metabolizma o yüksek kiloyu hafızasına alıyor. Mesela biz yüzsek, diyet yaparsak diyelim yetmişe indiysek, diyeti bıraktığımız an kilomuz yüz bire çıkar. Yani dolayısıyla da mutlaka e, o yüksek kiloya gelmemek için her an ölene kadar diyet ve sporu hayatımızdan çıkarmamamız lazım.
Hmm.
Yani ben en çok onu öneriyorum. Yani bataklığı yerinde kurutmak lazım. Yoksa işte e, geliyorlar, hocam bu ameliyat olalım, ideal kilomuza gelelim, az yiyelim, olay bu değil. Eğer yaşam şeklinizi değiştirmezseniz, diyetinizi yapmazsanız, kalorili yiyeceklerden uzak durmazsanız, hayatınıza biraz hareket, spor katmazsanız maalesef hangi ameliyat olursanız olun, hangi uygulamayı yaparsanız yapın mutlaka yine bilin ki o eski kilonuzdan daha yukarıya çıkacaksınız. Çünkü e, insanoğlunu hayatta tutmak için, çünkü en büyük neden ölüm, açlık. Dolayısıyla kendini korumaya alıyor. Mesela bir depremde görürseniz en az on gün sonra hastalar, e, insanları sağ olarak çıkarabiliyoruz. E, bu vücudumuzda ne kadar yağ birikmişse ona göre vücut kendini korumaya alıyor.
Hmm.
Dikkat edin, eski insanların böyle tapınaklarına bakın, hep kilolu tanrıçalar vardır. Çünkü kilolu insanlar e, daha uzun yaşar diye düşünülüyor. Dolayısıyla da e, o kilolara artık gelmememiz için, çünkü kilo beraberinde bir sürü hastalığı da beraberinde getiriyor tabii.
Getiriyor değil mi?
Yani e, az yiyerek mutlu olmayı mutlaka öğrenmemiz lazım.
Başka türlü hastalıklı ya, morbid yaşam, morbid kilo dediğimiz e, vücut kitle indeksi kırk ve üstünde olanlara hastalıklı şişmanlık deniyor. Bunun beraberinde bir sürü hastalıklar geliyor. Bunlardan korunmak için de o kilolara gelmemeye çalışmalıyız. Nasılsa bu kilolara ameliyat oluruz, veririz diye düşünenler, olayın daha kolayına kaçanlar mutlaka e, hüsrana uğrarlar.
Ya önceden şey diyorlar, oturduğumuz zaman yerdik ama işte kilo almazdık diyorlar ama o zaman da da böyle elektrik geçmişe döndüğümüzde işte elektrikli süpürgeler hayatımızda yokmuş. Ben annelerimden hatırlıyorum, annelerimden derken annemden hatırlıyorum. Yani akşama kadar bir koşuşturma temposu var. Ne yerlerse yesinler onu mutlaka yakıyorlar.
Olay o.
Ama şimdi kolaylık var. Bulaşık makinesi hemen bulaşığa, çamaşırlar çamaşıra, süpürge, hatta yeni süpürgeler çıktı. Ee, sürekli dönüyor evin içerisinde.
İşte aktif yaşam dediğimiz o. İnsanoğlu eskiden ne yaparmış? Gider avını vururmuş dört beş kilometre ileride. Sonra avını alır sırtında taşıyarak evine getirirmiş. Anlatabiliyor muyum? Sebze yemekler böyle hazır yiyecekler yok. Maalesef sanayileşmiş topluma dönüşünce e, hep hazır fast foodlar. Dolayısıyla ince bağırsağın son kısmına yakın kısımda G L P bir diye faydalı hormonlar var. Onlar salgılanamıyor. Dolayısıyla tokluğumuzu hissetmiyoruz. Ve bunun yanında bir sürü hastalıkları beraberinde getiriyoruz. G L P bir deyince G L P bir analoğu hormonlar, iğneler var mesela.
Nedir hocam o?
Şimdi uygulananlar dünyada Saxenda ve e, Ozempic diye.
Evet, onlar için ne söylersiniz hocam?
Birisi, birisi haftada bir yapılan, di, e, diğeri de günde yapılan şeyler. Bunlar işte G L P bir analoğu dediğimiz iğneler. Bunlar ne yapıyor? Beyinde tokluk hissini arttırıyor. İnsülin direncini azaltıyor. Midenin boşalmasını geciktirdiği için hastalar yüzde on kilosunu kaybediyor. Ama bu iğneyi vurulduğunda mutlaka diyetini ve sporunu yapman gerekiyor.
Hmm.
Şimdi işte bunun yanında mide botoksları var, mide balonları var. Şimdi e, mide botoksuna ben kesinlikle hastalara önermiyorum. Günde beni en az on on beş kişi arıyor. Diyorum beş on kilo fazlanız varsa diyet yapın, spor yapın, boşa para vermeyin. Verdiğiniz paraya yazık. E, ama ısrar edenler olursa anca yapıyorum. Mide balonu bir, e, altı aylık ve on iki aylık olanı var. Uyutularak endoskop eşliğinde yapılan. Bir de yutulabilir mide balonları var. Bunları e, hasta uyumuyor. Bir bardak suyla hap şeklinde içiriyorsun. Midede şişiriyorsun.
Röntgenle tekrar çekip kontrol ediyorsun. Eğer midendeyse dört yüz beş yüz gibi şişiriyorsun. üç dört ay sonra o da eriyerek vücuttan kendi atılıyor.
Aa,
Yani diğeri gibi e, endoskopla takılıp veya endoskopla tekrar çıkarılmıyor.
aa.
Tabii.
Bunların hepsini zaten siz yapıyorsunuz hocam.
Evet.
Peki bunların bunlar son, bu kadar cerrahi işlem sonrası beslenme nasıl olması gerekiyor Erdal Hocam?
Yani cerrahi işlemlerden sonra da hasta mutlaka sağlıklı beslenmeyi öğrenmeli. İlk bir yıl balayı dönemi diyoruz. Hasta kurallara dikkat etmese de ideal kilosuna yaklaşıyor. Ama hasta o yaşam tarzını değiştirmezse, o yüksek kalorili gıdalar, alkol veya buna benzer işte şekerli çikolatalar, börekler, çörekler, tatlılar yerse maalesef yaptığımız işlem tekrar kendine geri dönüyor.
Başa tabii.
Dolayısıyla bu ameliyatı oldum, nasıl her şey bitti diye dem dememeler lazım. Takibi aksatmamalar lazım. Ta ki sağlıklı beslenmeyi öğrenene kadar. Yoksa bunu bilsinler. Diyelim işte demin anlattım yüz kiloyla olduysa tekrar o kiloya çıkacaktır.
Hmm.
Yani şu an bu kronik bir hastalık olduğu için obezite, hiçbir yöntem o kişiyi e, ideal kilosuna ömür boyu getirmez. Mutlaka yaşam şeklini değiştirmeli. Yani bunun da başında diyet ve spor hayatımızdan çıkmamalı.
Yani ben ameliyat oldum, artık bu kiloda kalacağım diye bir şey yok sevgili izleyiciler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Takibi elden bırakmayacaksınız.
Şunu bilsinler, takibi bırakanlar tekrar revizyon ameliyatları oluyorlar. Revizyon ameliyatları da öyle kolay ameliyatlar değil. Yani e, çok yapışık olabiliyor, e, hasta doktoru zorlayabiliyor veya e, herhangi bir organ yaralanması olabiliyor. İlk ameliyat gibi kolay değil. Hastalar bunu bilsinler. Bu ameliyat olduk, nasılsa revizyon ameliyatları da var, bir daha oluruz diye düşünmesinler. Zaten revizyon ameliyatı e, mide küçültme ameliyatından sonra yapılan bir işlem. Diğer bypasslarda revizyon ameliyatları çok zor. Yani yapılmayacak kadar zor. Dolayısıyla kur, e, silahlarındaki kurşunu iyi kullansınlar. E, yani bu ameliyata hem risk olarak hem de maddi olarak büyük katkıda bulunuyorlar. Kendilerine fedakarlık yapıyorlar. Bunu ömür boyu yapmak için. E, bizim de canımız her şeyi istiyor. Senin de istiyor, benim de istiyor.
Ya evet, evet, evet.
Demin önüme çıkardın, şöyle ucundan birazcık ısırdım. Yani tatman lazım. Duy, do, olayı.
Doymak için değil de yaşamak için yemek diyorlar ya, olay öyle oluyor.
Ee, bir de sevgili izleyiciler, evet bu kadar anlatıyoruz ama işin ehlini bulunması da gerekiyor. Yani bu ameliyat basit şeyler değil. Siz doğru ellere teslim etmeniz gerekiyor kendinizi ki bu işte bu kadar e, ben görüyorum hocam o kadar çok çoğaldı. Yani çok çoğaldı.
Çok çoğaldı. Şimdi her yerde var. Ben başladığımda Adana'da çok azdık. üç dört kişiydik.
Şimdi bayağı bir yoğunlaştı.
Şimdi tonla var. Yani e, insanlar haklılar. Önce telefon açtıklarında fiyat soruyorlar. E, bence hayatımız o kadar değersiz değil.
Değersiz değil, değil mi?
E, para da önemli. Mutlaka şu şartlarda onlara hak veriyorum ama doktor ne zaman başlamış? Her gün ameliyat yapıyor mu? Hiç komplikasyonu var mı? Şimdiye kadar kaç hasta yapmış? Her gün ameliyat yapmış. Bunları soruştursunlar bence.
Evet.
Etraftan bunları araştırsınlar. E, fiyata göre doktor seçerlerse yanılırlar. Çünkü yani her doktor standart yapmıyor.
Kendine güvenmeyen doktorlarımız zaten ekran önüne de çıkmıyor hocam.
Onu şey yapıyor. Yani
Ben bunu gördüm. Kendine gerçekten güvenmeyen doktorlarımız, ben onu biliyorum, ekran önüne çıkmayı da geçtim, canlı yayına bile katılmıyor.
o kadarını bilemem. O sizin tecrübeniz.
Evet, ben <laughs> ben televizyoncu olarak söylüyorum.
Benim sadece kendi çevrime, e, yani bu ameliyat diğer ameliyatlar gibi değil. Bir safra kesesi, bir işte fıtık ameliyatı, bir hemoroid ameliyatı gibi önemli teknikler var. E, standart, herkes standart kesmiyor mideyi.
Evet.
Dolayısıyla sonra hastalar sorunlar yaşayabiliyor. Devamlı kusabiliyorlar. Bunun yanında darlık oluyor. Hiçbir şey yiyemiyorlar. Veya kaçakları olabiliyor. Yani buna e, halkımızın dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet sevgili izleyiciler, biz ayrıca da sürenin sonuna geldik. Hep dediğim gibi gönül istiyoruz bu dostlarımızla, tecrübeli kişilerle, tecrübeli insanlarla sabahlara kadar sohbet edip onların tecrübelerinden yararlanmayı çok istiyorum. Erdal Cücük'ün zaten kendine ait bir programı var. Biz bugün gönül birliği yaptık kendisiyle birlikte. E, programda çok güzel oldu. Ben dahi şu an sizden aldığım ufak tefek noktalar oldu ki sevgili izleyiciler, biliyorum bunun için e, daha da çaba sarf ediyorlar. İzleyin, çok e, sizin için önemli olacak bir program.
Ben de özlemişim seni, çok özlemişim. Çok yani zevk aldığım bir program oldu.
<laughs>
Sadece şunu söyleyelim. Ee, yaşamak için yesinler, yemek için yaşamasınlar. Parolamız bu olsun.
Evet, parolamız.
Yani mutlaka hayatlarına bir aktivite katsınlar. Mutlaka diyet hayatlarından çıkmasın. Böyle sizin gibi de formunu korusun.
Yok, benim formam.
Ben seni tanıdığımdan beri aynısın.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Erdal Hocam. Ayaklarına sağlık. Onca yolu geliyorsun bu programları çekmek ve izleyicileri aydınlatmak adına.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Dostluk bir bütündür sevgili izleyiciler. Arkadaşlık bir bütündür. Samimiyet ister, sevgi ister, samimiyet ister. Her alanda, her yerde bu bir ilktir. E, ilkedir daha doğrusu. Biz dostluklarımızla, profesyonel insanlarla, kişilikleri, ahlakları oturmuş, karşıya gerçekten dokunuşlar sergileyecek programcılarla yola çıktık. Hepinizi çok seviyoruz. World Plus T V ekranlarından Erdal Cücük'le birlikte kocaman sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın, az yiyin, formda kalın efendim.
Hoşça kalın.